Şimdi sütçü, sucu, bir de kim var? Yumurtacı. Sütçü 8 günde bir geliyormuş. Sucu 12 günde bir, yumurtacı 15 günde bir geliyor. Bunlar birlikte geldikten sonra kaç gün sonra üçü birlikte aynı anda gelir? Şimdi bunlar aynı anda gelmiş olsun sevgili arkadaşlar. Şu çizdiğim durum aynı an. Bir sonraki gelişi sütçünün 8 gün sonradır. Sonraki gelişi 16 gün sonra. Sonraki gelişi 24 gün sonra. Yani 8'in katlarıyla geliyor değil mi? Sucu 12 günde bir geldiğine göre 12, 24, 36, 48 diye devam eden günlerde geliyor. Yumurtacı 15, 30, 45 şeklinde olan günlerde geliyor. Şimdi bu hep 8'er 8'er arttığı için sütçü 8'in katı olan günlerde geliyor. Sucu 12'nin katı olan günlerde, yumurtacı da 15'in katı olan günlerde. Bunların tekrar bir araya gelmesi için aradan geçen süre hem 8'in katı olması lazım, hem 12'nin katı, hem 15'in katı. Mesela sütçü ve sucuyu düşünürsen biri 8, diğeri 12 günde bir geldiği için 8 ve 12'nin katı olan 24. günde birlikte gelirler. O zaman burada bakmam gereken nedir değerli arkadaşlarım? Bu 3 gün sayısının OKEK'idir. Yani OKEK 8, 12 ve 15. 8, 12 ve 15'in OKEK'ini arıyoruz. Böldük 2'ye 4, 6, 15. Böldük 2'ye 2, 3, 15. 2'ye böldük 1, 3, 15. 3'e böldük 1, 5. 5'e böldük 1. 6, 12, 60. Demek ki bu üçünün buluşacağı gün 60. günmüş sevgili arkadaşlar. İlk kez birlikte geldikten 60 gün sonra bunlar buluşmuş oluyor. Peki dese ki ilk kez buluştuklarında yani 60. gün sütçü kaç kez gelmiş olur? Bakın 8'er günde geldiği için iyi de 8'in katı değil 60. 8 80. Nerede hata yaptık burada? 4, 8, 24 çarpı 5, 120 gün. Özür diliyorum. 120. gün bunlar bir araya gelecek. Peki 120 gün sonra sütçü kaç kez gelmiş olur arkadaşlar? 120'yi 8'e bölüyorsun. 15 kez gelmiş olur. Sucu kaç kez gelmiş olur? 12 günde bir geldiği için 10 kez. Yumurtacı 15 günde bir geldiği için 8 kez gelmiş olur. Kenar uzunlukları 12 santim ve 24 santim olan dikdörtgenler birleştirilerek kare oluşturulmak isteniyor. Buna göre en az kaç kare gereklidir diye soruyor. Haydi bakalım, siz çözmeye çalışırken ben de çizeyim. Şimdi kenar uzunlukları 18 ve 24 santim olan şekildeki gibi dikdörtgenler bakın. Birleştirilerek kare yapılmak isteniyor. Bunlar yan yana bu şekilde dizilip bir kare oluşturmak istiyoruz. Buna göre en az kaç kare gereklidir diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu sağ tarafa doğru dizdiğinizi düşünün. Sağ tarafa doğru uzanan kenarımız 24 olduğu için buradaki uzunluklar 24, 24 diye ilerleyecektir. En sona geldiğinizde en son yine tam denk gelmesi lazım arkadaşlar. O zaman karenin bir kenarı olan x, yani şurası x de aynı zamanda ne olması lazım? 24'ün katı olması lazım. Çünkü tam denk gelmesi lazım değil mi kare? Bu 24'leri birleştirerek x'i oluşturduğun için x 24'ün katıdır. Aynı şekilde aşağıya doğru ilerlerken bu x denilen karenin kenarı 18'in de katı olacak arkadaşlar. Aşağıya doğru da 18 18 ilerliyorsun. O zaman x sayısı 18'in de katıdır diyoruz. En az kaç tane kare gerekir diyor. En az kare oluşturmak için x'i en küçük seçmem lazım. X en küçük seçilmelidir. O zaman burada düşünmen gereken şey şu. 24'ün ve 18'in katı olan en küçük sayıymış x. O da nedir sevgili arkadaşlar? OKEK'tir. 18 ve 24'ün OKEK'i. Nedir OKEK o zaman? 72. Bu tarz örneklerde Miktarı veren formül şudur arkadaşlar. Büyük alan bölü küçük alan diyoruz. Büyük alan dediğimiz karenin alanı. Karenin bir kenarını 72 bulmuştuk. Karenin alanı neydi? A kare, yani 72 çarpı 72. İşte bu büyük alanımız. Küçük alan dediğimiz ne? Buradaki dikdörtgenlerin alanıdır arkadaşlar. Bunların alanı da kenarlarının çarpımı 18 çarpı 24'tür. Peki. Sadeleştirirsen 4, sadeleştir 3, 4 çarpı 3'ten sonuç 12. 12 tane dikdörtgenin olursa böyle bir kare elde edebilir misin? Şimdi bir kenar 72 olduğuna göre değerli arkadaşlar, bakın yan yana buradan 3 tane koyuyormuşuz. Aşağıya doğru da 4 tane koyuyormuşuz. Çünkü buralar 18, 18 çarpı 4 72. Buralarda 24 olduğuna göre 24 çarpı 3 72. İşte bize karenin oluşması için gereken dikdörtgen sayısı. Bakın kaç sıra var yukarıdan aşağıya doğru? 1, 2, 3 sıra var. Peki bir sırada kaç tane kare var? 4 tane. O zaman 4 çarpı 3'ten 12. İşte formül de bize zaten onu veriyor sevgili arkadaşlar. Peki alan değil de hacim sorusu olsaydı yine mantık aynı. O zaman da miktarı veren formül bu sefer hacim olduğu için büyük hacim bölü küçük hacim diyecektik. Şimdi biz OBEB OKEK konusuna başlarken demiştik ki birleştirme sorularında ne kullanılır? OKEK kullanılır. Parçalama sorularında da OBEB. Bu birleştirme sorusu mu, parçalama sorusu mu? Birleştirme sorusu değil mi? Küçük dikdörtgenleri birleştirip bir kare oluşturuyoruz. Dolayısıyla oradan da OKEK kullanacağın aklına gelsin. Şimdi diyor ki kenar uzunlukları 120 ve 108 metre olan dikdörtgen. 108 ve 120 kırmızıyla diktiğim dikdörtgen, çizdiğimiz dikdörtgen. Bu tarlayı kenarları tam sayı olan eş kare parsellere ayırmak istiyoruz. En az kaç parsel oluşur? Şimdi öyle bir kare seçiyorsun ki şurada seçtik. Bir kenarı x olan bir kare seçtim. Şimdi bu x dediğimiz birleştirerek devam ettiğin zaman 120'yi tam bölmesi lazım. X 120'yi tam bölen bir sayıdır. Aynı şekilde bu x'leri birleştirerek devam ettiğinde 108'e tam denk gelmesi lazım. O zaman x denilen sayı 108'i tam bölen bir sayıdır. Parçalama sorusu değil mi arkadaşlar bu? Bir bütün dikdörtgen var. Bunu küçük karelere parçalıyoruz. O zaman ne sorusudur bu? OBEB sorusudur. En az sayıda parsel olmasını istiyorsan bu x'i mümkün olduğu kadar büyük seçmen gerekiyor. Seçebileceğin en büyük sayı 120'yi de bölmesi lazım, 108'i de bölmesi lazım ve en büyük olması lazım. Kimdir o? 108 ve 120'yi bölebilen en büyük sayı olan OBEB'tir tabii ki. Haydi 108 ile 120'nin OBEB'ini bulalım. Böl 2'ye 54, böl 2'ye 60. İkisini de böldüğü için işaret koydum. Böl 2'ye 27, böl 2'ye 30 işaret koyduk. Böl 3'e 9, böl 3'e 10. Bundan sonra birlikte bölünmezler artık. Neymiş OBEB? 12'ymiş değerli arkadaşlar. O zaman burada x dediğimiz ne olacak? 12. Yani 120'yi de ve 108'i bölebilen en büyük sayı. Peki buradaki kare miktarını nasıl buluyorduk? Büyük alan bölü küçük alan diyoruz değil mi? Büyük alan dediğimiz nedir? Dikdörtgenin alanı, yani 108 çarpı 120 bölü küçük alan dediğimiz karenin alanı. Karenin bir kenarı 12 ise 12 çarpı 12 olur. Sadeleştirirsek kaç kere var? 9. Sadeleştir kaç kere var? 10. Demek ki 9 çarpı 10'dan cevap neymiş? 90'mış değerli arkadaşlar. Şimdi deminki örneklerimizde ne diyordu sevgili arkadaşlar? Eş kareler diyordu. Eş kare parsel diyordu. Eş dikdörtgen, eş şeyler vardı. Burada ne diyor ama? Olan kareler yapılmak isteniyor diyor. Eş diye bir şey söylememiş. En az kaç tane? O zaman burada OBEB ya da OKEK kullanmıyorsun. Yapabileceğin en büyük kareleri yaparak en az sayıda kare oluşturuyorsun. 18 ve 24. Küçük olan 18 olduğuna göre şuradan 24'ten 18'lik bir parça ayırıyorum. Şurası 18 olacak şekilde. Alın size bir tane kare. 18'e 18 değil mi?
Burası ne olur? 6. Burası ne? 18. Burası 6. Şimdi TKCB dikdörtgenine bakarsan buradakileri en az sayıda kare yapmak istiyorum. Küçük olan kenar 6 olduğuna göre 6'lık kareler yapabilirim. 18'de 6'ya tam bölündüğüne göre 3 parçaya ayırdım. Alın size bir burada, bir burada, bir de burada. 3 tane de kare böyle geldi. Demek ki 4 kareye ayırabilirmişiz. B şıkkı eş kare deseydi o zaman ne yapıyorduk? OBEB 18 ve 24. Nedir 18 ve 24'ün? OBEB'i 6. O zaman kare miktarı büyük alan bölü küçük alan diyerek buluyoruz. Büyük alan 18 çarpı 24, küçük alan 6 çarpı 6 değil mi? Sadeleştir 3, sadeleştir 4 eşittir 12. Eş kareler deseydi 12, eş kareler demediği için cevabımız 4'tür sevgili arkadaşlar. Kenar uzunlukları 12 ve 42 olan dikdörtgen şeklindeki bir salon, kare şeklindeki taşlarla hiç artmamak ve kırılmamak koşulu ile döşenecektir. En az sayıda kare, en az sayıda bu kare taşlardan kaç tane gerekir diye soruyor. Eş demiş mi arkadaşlar? Eş dememiş. O zaman deminki mantık. Şuradan 12'lik ayıralım bir tane. Buradan bir tane 12'lik ayıralım. Buradan bir tane 12'lik ayıralım. Buralarda 12 zaten her biri. 3 tane kare burada oluştu. 12'leri ayırınca 36. Buraya ne kalır? 36, 4, 6 birim kalır. Burası ne? 12 birim. Bunu da 6'lık 2 kareye ayırıyorum. İşte 4. karem. Bu da 5. kare. Demek ki 5 kare taşla ben burayı ne yapabilirim? Doldurabilirim. Peki B şıkkı. B yazamadım, iyi mi?
Eş kare taş deseydi. O zaman ne yapacaktık? Bu kare taşlar hem 12'yi hem de 42'yi bölebilen bir sayı olacaktı. Yani OBEB 12, 42. 12 ve 42'nin OBEB'i nedir arkadaşlar? 6 mıdır? Taş miktarını veren formül büyük alan bölü küçük alandı. Büyük alan ne? Dikdörtgenin alanı 12 çarpı 42. Küçük alan karenin alanı 6 çarpı 6. Buradan 2, buradan 7, sonuç 14. Demek ki bu soru eş derse cevabı 14 ama bize sorduğunda eş demediği için cevabı 5.